Herkese merhaba. Bugünkü videomda matematik olimpiyatlarında çıkmış bir sorunun çözümünü yapacağız. Sorumuz şöyle: 4x bölü 3x artı 1'in kübü eksi x eksi 1 bölü 3x artı 1'in kübü. Evet, bu işlemin sonucu 1'e eşitse x nedir diye soruluyor. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup soruyu öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle bakın 4x bölü 3x artı 1'in kübü eksi x eksi 1 bölü 3x artı 1'in kübü. Şimdi burada bu nedir? 4x'in kübü bölü 3x artı 1'in kübü eksi x eksi 1'in kübü bölü 3x artı 1'in kübü. Paydalar eşit olduğu için ne olacaktır? 4x'in kübü eksi x eksi 1'in kübü eşittir 3x artı 1'in kübü olacaktır. Şimdi burada bakın şurası 4x'e a dersek, x eksi 1'e de b dersek bu nedir aslında? A küp eksi b küp. Dolayısıyla a küp eksi b küpün açılımı neydi? Bakın a küp eksi a eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare. Tamamen onu uyguluyorum. Dolayısıyla 4x eksi x eksi 1 çarpı 4x'in karesi artı 4x çarpı x eksi 1 artı x eksi 1'in karesi. Bu neye eşitmiş? 3x artı 1'in kübü. İfademi sabit şey yapıyorum, basitleştiriyorum. Şurası 3x artı 1 oldu. Şuradan 16x kare geldi. Şuradan 4x kare eksi 4x geldi. X eksi 1'in karesini de açıyorum. X kare eksi 2x artı 1. Dolayısıyla bunlar 3x artı 1'in kübüne eşit. 3x artı 1'in kübünü de sola alıyorum. Bakın burada 3x artı 1'leri götürebilirsiniz. Bu hangi şartla birbirini götürebilir? X eksi 1 bölü 3 olmamak şartıyla götürebilirsiniz. Ama ben bütün çözümleri görmek için sadeleştirmeyeceğim. Dolayısıyla 3x artı 1'in kübünü de sol tarafa aldım. Şimdi ne oldu? Bakın ortak çarpan var. 3x artı 1. Dolayısıyla 3x artı 1 parantezinde 21x kare eksi 6x artı 1 eksi 3x artı 1'in karesi eşittir 0. Bu şekilde bir denklem elde ettik. Şimdi bu denklemi de biraz daha basitleştireceğiz. 3x artı 1 çarpı 21x kare eksi 6x artı 1 aynen yazıyorum. 3x artı 1'in karesini açıyorum. Eksi 9x kare eksi 6x eksi 1 eşittir 0. Şurayı da yine basitleştiriyorum. Oradan da 12x kare eksi 12x geldi. Başta da 3x artı 1 var. Bakın burada da 12x parantezine alınabilir. Dolayısıyla 12x çarpı 3x artı 1 çarpı x eksi 1 eşittir 0 şeklinde en yalın haliyle ifademizi bu hale getirdik. Şimdi burada çok rahatlıkla çözümleri görebiliyoruz. 12x 0 ise x 0'dır. 3x artı 1 0 ise x eksi 1 bölü 3'tür. X eksi 1 0 ise x 1'dir. Fakat x eşittir eksi 1 bölü 3 için çözüm kabul edemeyiz. Neden? Bakın denklemimizde, orijinal denklemimizde paydayı 0 yapıyor. Dolayısıyla tanımsız yapıyor daha doğrusu. İfadeyi tanımsızlık var. Dolayısıyla x eşittir eksi 1 bölü 3 çözüm olamaz. X eşittir 0 bir çözümdür. X eşittir 1 de bir çözümdür. Dolayısıyla denklemimizi sağlayan iki tane kök var. X eşittir 0 ve x eşittir 1. Ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.